Herkese merhabalar, CryptoKing kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Şu anda tekrardan yirmi bir bin dört yüz dolar civarında fiyatın hareketini görmektesiniz. Hatırlarsanız sizlerle beraber on altı Ocak tarihinde oyun paylaşmıştım. Şu anda Bitcoin tarafında çok kritik bir fiyat hareketiyle karşı karşıya olduğumuzu söyleyebilirim. Peki bundan sonra sıradaki hareket nedir? Yukarı yönlü sert bir hareketlik dirençleri kırarak görebilecek miyiz? Yoksa tekrardan dirence takılıp aşağı yönlü bir fiyat hareketli bizleri mi bekliyor? Ve bunun destek seviyeleri nelerdir? Bunları konuşacağız teker teker. Yine bunun arkasından arkadaşlar Total ikiye baktığınızda neyi görmektesiniz? Burada çok kilit bir direnç seviyesiyle karşı karşıyayız. Dolayısıyla altcoin'lerde bu direnç seviyesinin kırılmasıyla beraber hareketlikler görebiliriz. Hangi altcoin'leri inceliyorum? Bunları paylaşacağım sizlerle beraber. Dolayısıyla yine dop dolu bir içerikle karşınızdayım. Hızlı bir şekilde analizlere geçeceğim. Geçmeden önce videoyu beğenmeyi, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı, yine aynı şekilde abone değilseniz abone olmayı unutmayın demek istiyorum. Buna ilaveten bana hızlı bir şekilde ulaşmak istiyorsanız gerek Telegram kanalımız üzerinden gerekse Twitter üzerinden de bizleri takip etmeyi unutmayın. Yorumlar kısmına linkleri bırakıyorum. Şimdi gelin Bitcoin tarafına arkadaşlar. En son hatırlarsanız sizlerle beraber burada on altı Ocak tarihinde oyun planımı çizmiştim. Ne konuşmuştuk? Burada yukarı yönlü yani bullish senaryonun çalışabilmesi için ilk etapta bizim için önemli olan iki tane tepe noktası vardı arkadaşlar. Bunlar neydi? İlk etaptaki tepe noktası, yani burada kritik direnç seviyesi bir olarak işaretlediğim alan aslında F T X vurgunun gerçekleştiği ve fiyatın burada kusma hareketiyle beraber aşağı yönlü tekrardan on beş bin dolarlar seviyesine kadar geldiği dönemdir. Şu anda tekrardan bu alanı bir test edeceğimizi görmektesiniz. Hatırlarsanız dört saatlik grafik üzerinde bu kanal formasyonunun özellikle Gemini ve A B D tarafındaki yaptırımlar sonrasında aşağı yönlü kırdık. Şu anda tekrardan bunun retestini yapmaktayız. Burada bizim için önemli olan seviye arkadaşlar, buradaki alan içerisinde yani yaklaşık olarak yirmi bir bin doların üzerinde bir günlük kapanışın gelmesi olacak. Bunu net bir şekilde paylaşmak istiyorum. Yine bunun arkasından bakın planda henüz değişiklik yok. Yukarı yönlü güzel bir hareket görebilmek adına arkadaşlar ilk etapta mutlaka mutlaka Bitcoin fiyatının yirmi bir bin beş yüz yirmi bir bin altı yüz doların üzerine çıkması. Yine bununla beraber arkadaşlar bir retest ile beraber sonrasında yukarı yönlü sıradaki hedef noktası yaklaşık olarak yirmi dört bin yedi yüz dolar civarında olacaktır. Burada sıradaki direnç noktamız olacak. Peki şu anda Genesis'in yaşamış olduğu durumla ilgili biraz önce arkadaşlar Gemini dedim. Gemini dememin sebebi şudur. Bakın Genesis'e baktığınızda bildiğiniz üzere Genesis tarafında bir iflas duyurusu yayınlandı. Şimdi Genesis aslında ölçek olarak baktığınızda çok da büyük bir ölçüye sahip olmasa buradaki problem zaten Genesis'in kendisi değil. Tam tersine borçlu olduğu kurumlar ve bu listenin başında Gemini gelmekte. Biraz önce Gemini dememin sebeplerinden bir tanesi bu. Şimdi Gemini'ye yaklaşık olarak sekiz yüz milyon dolar civarında Genesis'in bir borcu söz konusu. Yine toplam piyasaya baktığınızda üç nokta beş milyarlık bir toplam borcu var. Yani bunun anlamı nedir?
Buradaki kurumlar Genesis'e borç vermiş ve şu anda Genesis'in iflas açıklamasından sonra bu paraları alamayacaklar. Dolayısıyla nakit akışına gerçekleşebilecek olan sıkıntılar sebebiyle arkadaşlar önümüzdeki günlerde Gemini'de de bir fiyasko görebiliriz. Dolayısıyla tekrar etmek istiyorum, piyasa içerisinde işlem yapıyorsanız mutlaka mutlaka stop loss kullanmayı ve açgözlü olmamanız gerektiğini tekrardan hatırlatmak istiyorum. Yine bunun arkasından şekillenmekte olan önemli iki tane formasyonumuz olacak. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar. Şimdi bakın ilk etapta baktığınızda Bitcoin tarafında şöyle bir direnç alanımız var. Bu direnç alanı arkadaşlar bizim için niye önemli diye soracak olursanız bakın buradan Fibonacci'yi çizdiğinizde aşağı yönlü neyi göreceksiniz arkadaşlar? Burada sıfır nokta altı yüz on sekiz noktası aslına bakarsanız bizim için yukarı yönlü fiyat hareketinin devam etmesi için mutlaka kırmamız gereken bir alan olduğunu göreceksiniz ki bunun da karşılığı az önce paylaşmış olduğum oyun alanım içerisindeki kırılması gereken direnç noktası yirmi bir bin altı yüz yirmi bir bin beş yüzde nokta atışı olarak uyum içerisinde olduğunu görmektesiniz. Burada arkadaşlar bakın şekillenmekte olan bir formasyon var. Şöyle çizeceğim daha net görün diye. Önümüzdeki günlerde şöyle bir fiyat hareketliği görmemiz durumunda bakın. Bu sefer ne olacak arkadaşlar? Bakın. Şöyle bir sol omuz, boyun. Bunun arkasından da arkadaşlar bakın. Ne görmektesiniz? Omuz, baş, omuz formasyonu. Şimdi bu formasyonun oluşması durumunda arkadaşlar yukarı yönlü ilk etapta dediğim gibi mutlaka mutlaka burada sıfır nokta altı yüz on sekiz Fibonacci'nin üzerine bir günlük kapanış, retest, retest ile beraber yukarı yönlü sert bir fiyat hareketi göreceğimizi söyleyebilirim. Ve bunun arkadaşlar hedef noktası yaklaşık olarak yirmi beş bin dolar civarına yatmaktadır. Yine bunun arkasından şu anda olduğumuz alan bizim için niye önemli diye soracak olursanız bakın. Şöyle şuraları bir sileceğim daha net görün diye. Bakın arkadaşlar. Öncesinde burada şekillenmiş olan bir Broadening Wedge formasyonu olduğunu görmektesiniz. Bakın. Broadening Wedge. Üst bandı kıramıyoruz. Bakın birkaç defa burayı test ediyoruz. Kırmayı başaramıyoruz. Bunun arkasından alt banda dönüş. Ne zaman ki arkadaşlar destek seviyesini tutmayı başaramıyoruz. Bunun arkasından aşağı iniyoruz. Sert bir kusma hareketi geliyor. Ve şu anda baktığınızda yine benzer bir şekilde bakın. Şöyle yapalım.
Neyi görmektesiniz? Önceki örnekte olduğu gibi arkadaşlar bir Broad Wedge formasyonu var. Üst bandın kırılması bizim için çok önemli ve buradaki alan aynı şekilde yirmi bir bin altı yüz dolar civarına yattığını görmektesiniz. İşte tam da bu sebepten dolayı arkadaşlar yukarı yönlü bir fiyat hareketinin gelebilmesi için bakın mutlaka mutlaka az önce paylaşmış olduğum alanların kırılması gerektiğini tekrardan net bir şekilde paylaşmak istiyorum. Peki aşağı yönlü fiyatta bir gevşeme olması durumunda bizim için destek seviyesi nedir diye soracak olursanız burada arkadaşlar yaklaşık olarak on dokuz bin sekiz yüz elli ile on sekiz bin beş yüz alanları arasında güzel bir retest olur. Ama bu alanları hiçbir şekilde kaybetmek istemiyoruz. Niye? Çünkü bu alanların kaybedilmesi durumunda aşağı yönlü çok sert fiyat hareketleri yaşayabileceğimizi tekrardan paylaşmak isterim. Yine sonrasında konuşmak istediğim bir diğer formasyonsa arkadaşlar, burada birkaç gündür bu formasyonu sizlerle beraber paylaşıyorum. Bir Descending Broad Wedge formasyonu olduğunu görmektesiniz. Burada neyi konuşmuştuk? Bakın sağ tarafa formasyonun nasıl çalıştığı ile ilgili olan görseli koydum. İlk etapta arkadaşlar üst bandı kırıyoruz. Şu anda bunu kırdık. Bunun arkasından bir retest gelebilir. Şöyle bir aşağı yönlü bir retest. Alanlar nedir? Bakın az önce paylaşmış olduğum destek seviyesi birebir uyum içerisinde on dokuz bin beş yüz bandında bir destek alanı var. Peki burada mutlaka retest gelir mi? Tabii ki hayır arkadaşlar. Sağ taraftaki görselde neyi göreceksiniz? Fiyat alanı kırıyor. Belli bir süre sağ tarafta olduğu gibi yatay seyrediyor. Bunun arkasından yukarı yönlü sert bir şekilde fiyatın gittiğini görmektesiniz. Dolayısıyla şu anda pozisyon açmak için arkadaşlar en uygun alanın aslına bakarsanız özellikle burada yirmi bir bin altı yüz doların üzerinde bir günlük kapanışın, yani bir retest ile beraber yukarı yönlü fiyat hareketinin beklenmesini veya burada destek seviyesi olan on dokuz bin sekiz yüz on sekiz bin beş yüz elli alanların beklenmesinin açıkçası stratejim doğrultusunda daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Peki niye diye soracak olursanız, çünkü bakın arkadaşlar sizlerle beraber on altı Ocak tarihinde paylaştım. Şu andaki hareketlik tamamen bir piyasa içerisinde çekme operasyonu olabilir. Niye? Çünkü fiyat psikolojisine döngüsel hareket olarak baktığınızda bakın benzer bir fiyat hareketiyle karşı karşıya olabiliriz. Neyi görmektesiniz? Bir düşüş trendi. Bunun arkasından üst bandı kırıyoruz. Falling wedge sonrası üst bandı kırdıktan sonra burada piyasayı tekrar içeri alıyorlar. Ama bunun arkasından fiyat hareketliliğinin sürdürülebilir olmadığını görmektesiniz. Sonra peki ne geliyor arkadaşlar? Yeni bir dip seviyesi geliyor. İşte tam da bu sebepten dolayı bizleri devamlı olarak takip eden arkadaşlar neyi biliyorlar? Amaç dibi sıyırmak değil ama burada önemli olan kısım piyasa içerisindeki indirim sezonuna olabildiğince parçalı bir şekilde alımlarla rasyonel bir şekilde faydalanmaktır. Ve burada yapılan en önemli hata arkadaşlar genellikle bu tür FOMO hareketleriyle beraber all-in şeklinde piyasaya girmektir. Bunun arkasından düzeltmelerde veya yeni dip formasyonlarında hiçbir şekilde piyasaya tekrardan ürün toplayamıyorsunuz. Sonrasında ne gerçekleşiyor?
Piyasa içerisindeki depresyon evresi geliyor arkadaşlar ki bu evrede açıkçası net bir şekilde şunu söylemek istiyorum. Depresyon evresinde elinizde bir cephane yoksa, yani tekrardan piyasaya girecek bir cash'iniz yoksa arkadaşlar bunun arkasından gerçekten çok sıkıntı bir sürecin yaşandığını söyleyebilirim. Peki bunun arkasından Total ikiye baktığınızda dediğim gibi bir şekillenmekte olan bir falling wedge formasyonu var. Falling wedge'ler arkadaşlar genellikle bullish çalışır. Ama burada bakın önemli olan kısım üst bandın kırılmasıdır. Birkaç defa bu alanı test etmişiz ama her defasında red yedikten sonra aşağı yönlü bir kusma hareketle karşılaşmışız. Dolayısıyla şu anda ilk etapta önemli olan kısım buradaki üst bandın kırılması, retest, retest ile beraber altcoin'lerde yukarı yönlü güzel fiyat hareketlilikleri yaşayabiliriz. Peki şu anda takip ettiğim ürünler nedir diye soracak olursanız bakın öncesinde paylaştım. Ürünlerden bir tanesi arkadaşlar C-Fund. Niye? Çünkü C-Fund aslında piyasa içerisindeki en iddialı launchpad'lerden bir tanesi. Bizleri devamlı olarak takip eden arkadaşlar şunu net bir şekilde hatırlayacaklardır. Bir önceki rally'de arkadaşlar launchpad'ler üzerinden muazzam karlar elde etmeyi başardık. Dolayısıyla C-Fund şu anda akümüle edilmesi gereken en önemli ürünlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Burada özellikle doksan beş sent ve altında parçalı alımlar için uygun olduğunu söyleyebilirim. Sonrasında arkadaşlar Flow. Flow'a baktığınızda da şekillenmekte olan bir falling wedge'imiz var. Burada giriş seviyesi olarak üst bandın kırılması, kırılmayla beraber arkadaşlar retest retest sonrasında yukarı yönlü sert bir fiyat hareketi beklenir. Ama dediğim gibi bakın burada all-in'den bahsetmiyorum. Net bir şekilde altını çiziyorum. Bu piyasa içerisinde yapılacak olan en kötü hamle all-in hamlesidir. Bakın tekrardan hatırlatmak istiyorum. Sonrasında konuşacağımız sıradaki ürün arkadaşlar Algorand olacak. Şu anda şekillenmekte olan bir tane çanak kulp formasyonu olduğunu söyleyebilirim. Bakın şuraya kadar fincan kulp. Sonrasında ise şöyle baktığınızda aslında neyi göreceksiniz? Birebir uyum içerisinde üst bant arkadaşlar. Yani burada kesikli çizgi olan alan bizim için kırmamız gereken seviyedir ki bunda karşılığı yaklaşık olarak yirmi iki doksan iki. Yani bu alanın üzerindeki kırılma retest, retest ile beraber arkadaşlar yukarı yönlü fiyat hareketinin gelmesi beklenir. Ama tabii ki şunu unutmayın. Burada altcoin'lerin fiyatının hareket etmesi için arkadaşlar Bitcoin'in mutlaka buradaki yirmi bir bin altı yüz doların üzerine bir günlük kapanış gerçekleştirmesi gerekir. Aksi takdirde aşağı yönlü çok sert kusma hareketleri görebiliriz. Tıpkı öncesinde olduğu gibi arkadaşlar. Bunun arkasından Algorand'ı konuştuk. Doge. Doge'a baktığınızda da şekillenmekte olan bir descending broadway formasyonu var. Üst band bizim için direnç seviyesi, bakın burada red yemişiz. Yine bunun arkasından burada yine bir red. Dolayısıyla üst bandın kırılması bizim için kritik ki bunun da karşılığı arkadaşlar sıfır nokta sıfır seksen beş yetmiş dokuzdur. Bu alanın kırılması retest, retest ile beraber arkadaşlar yukarı yönlü sert bir hareketin de gelmesi beklenir.
Son olarak konuşacağımız isim de Wanchain olacak. Wanchain'de de bir falling wedge var. Falling wedge ile beraber üst band bizim için kritik önem seviyesinde. Bakın bu ürün biraz tehlikeli bir ürün. Bakın burada birkaç defa pumplatıp pumplatıp aşağı yönlü çakmışlar. Dolayısıyla arkadaşlar burada her üründe olduğu gibi mutlaka mutlaka stop loss kullanmayı unutmayın. Dediğim gibi istediğimiz fiyat hareketli üst bandın kırılması, retest fiyatın bu alan üzerine tutunması, bunun arkasından da yukarı yönlü fiyat hareketliklerin gelmesi beklenir. Ama burada önemli olan nokta Bitcoin'in arkadaşlar altcoin'lerle işbirliği içerisinde olması. Ki bunun için de önemli olan neydi? Üst band yirmi bir bin altı yüz doların üzerinde bir günlük kapanış. Ama şu andaki strateji doğrultusunda da şunu da tekrardan hatırlatmak istiyorum. Henüz ayı piyasasının sonuna gelmiş değiliz. Bakın bunu tekrardan altını çizeyim. Dolayısıyla FOMO'ya kapılıp all-in girip ben piyasayı kaçırıyorum ve benzeri psikolojilere girmeyin. Daha kırılması gereken birçok farklı direnç alanı var. Yeni bir boğanın başlangıcını konuşabilmek adına. Dolayısıyla sakin bir şekilde arkadaşlar piyasa içerisinden ürünleri rasyonel çerçevesi içerisinde toplamaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bugün için piyasa ile ilgili paylaşmak istediğimiz kritik önem seviyesindeki analizlerimiz bunlardır. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kanala destek olmak ve çok daha fazla insana ulaşmamızı sağlamak adına videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın diyorum. Cüzdanlarınızın her daim yeşil kalması dileğiyle kendinize çok iyi bakın.